Haber verme sakın. Yine matem, yine zari, yine efkan olacak. Açılan ol gülü tevhid sararıp solsa gerek. Kapanıp Kabe irfan yine viran olacak. Haber aldım ki yarın yad olacakmış bize yar. Ne büyük yare ki kimler buna derman olacak. Bu büyük derdi elemden kime şekva edeyim? İşiten alemi hep ben gibi nalan olacak. O şifa bahşolan envarını sen çeksen eğer, bana kim nur verecek? Kim bana lokman olacak? O temiz pak nefesin ab-ı hayatın çölün, onu dur etmek ki her ferdona reyyan olacak. Hele o nur-u şerifin kime değmişse eğer, küçücük zerre de olsa mehitaban olacak. O temiz pak nefesin, o lütufkar, o keremkar eli öptükçe benim, bu küçük kalbi hazinim yine handan olacak. Babı feyzinden ırak olmayı asla çekemem. Dahi nezrim bu ki canım sana kurban olacak. Nazarın erse garip başıma, ey nuru hüda, bugün artık bu hakir bende de umman olacak. Bu anasır yüzüne her ne kadar çekse hicap, yine haksın, buna şahit yine Kur'an olacak. Kab-ı Kavseyn'den alıp dersimi bildim ki ayan, bu güzel nuru bedi'i manevi sultan olacak. Sakınıp feyzi biçareye baht açma bugün. Yeni baştan yine şeyda, yine giryan olacak. Şehid-i Nur, Hasan Feyzi radıyallahu anh.
Bu parça altın elması ile yazılsa liyakatı var. Evet, sabıkan bahsi geçmiş avucunda küçük taşların zikir ve tesbih etmesi ve merameyte izrameyte sırrıyla aynı avucunda küçücük taş ve toprak düşmanı top ve gülle hükmünde onları nizama sevk etmesi ve şakkal kamer nassı ile aynı avucunun parmağıyla kameri iki parça etmesi ve aynı el çeşme gibi on parmağından suyun akması ve bir orduya içilmesi, aynı el hastalara ve yaralılara şifa olması, elbette o mübarek el ne kadar harika bir mucize-i kudret-i ilahi olduğunu gösterir. Güya ahbap içinde o elin avucu küçük bir zikirhane-i sübhanedir ki, küçük taşlar dahi içine girse zikir ve tesbih ederler. Ve adaya karşı küçücük bir cephane-i Rabbanidir ki, içine taş ve toprak girse gülle bomba olur. Ve yaralılar ve hastalara karşı küçücük bir eczane-i Rahmanidir ki, hangi derde temas etse derman olur. Ve celal ile kalktığı vakit kameri parçalayıp Kab-ı Kavseyn şeklini verir. Ve cemal ile döndüğü vakit Ab-ı Kevser akıtan on musluklu çeşmeye rahmet hükmüne girer. Acaba böyle bir zatın bir tek eli böyle acıp mucizata mazhar ve medar olsa, o zatın Halik kainat yanında ne kadar makbul olduğu ve davasında ne kadar sadık bulunduğu ve o elle biat edenler ne kadar bahtiyar olacakları bedahet derecesinde anlaşılmaz mı?
Mucize-i Muhammed Ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Zat-ı Zülcelal demiş ve inneke lâ hulûkun azîm. Bütün ümmet hatta düşmanları da dahil olduğu halde icma etmişler ki bütün ahlak hasene camidir. Nübüvvetten evvel ondaki ahlakı Hamide'nin kemaline tercüman olan Muhammed-i Emin ünvanıyla iştihar etmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha her vakit derlerdi. Huluguhul Kur'an. Demek Kur'an'ın tazammun ettiği bütün ahlak hasene camidir. İşte o Zat-ı Kerim'de icma ümmetle
Nübüvvetten, nübüvvetten evvel ondaki ahlak-ı hamide.
işte o Zat-ı Kerim'de icma ümmetle tevatür manevi kat'iyle sabittir ki insanları sireten ve sureten en cemili, en halimi, en sabiri, en şakiri, en zahidi, en mütevazı, en afifi, en cevazı, en kerimi, en rahimi, en adili, herkesten ziyade mürüvvet, vakar, asıl, sıhhat-ı fehm, şefkat gibi ne kadar seceyâ-i âliye varsa en mükemmel, en, en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir. Bunların içindeki noktayı icaz şudur ki ahlak-ı hasene çendan birbirine muzahim değil, fakat derece-i kemalde birbirine müzahimet eder. Biri galebe çalsa diğeri zayıfleşir. Mesela hem kemali hilm ile kemali hem, mesela hem kemali hilm ile kemali şecaat, hem kemali tevazu ile kemali şehamet, hem kemali tevazu ile şehamet, hem kemali adalet ile kemali merhamet ve mürüvvet, hem tam iktisat ve itidal ile tamamı kerem ve sehavet, hem gayet hem gayet vakar ile nihayet haya, hem gayet hem gayet şefkat ile nihayet el-buğzu fillah, hem gayet asıl ile nihayet izzeti nefs, hem gayet tevhid ile nihayet içtihat, sıhhat gibi me, me, mecami
Avukatı cami.
mecami ahlakı müza, mütezahime mütezahime birden derece-i kemalde oza, o zatta içtimaı müsabakasız müzayakasız intişarı mucizenin mucizesidir.
Müzayakasız.
Allah razı olsun. En güzel ahlak Resulullah'ta cem edilmiş.
Afet, ona şeref.
Bir az eğer iman dolu bir kalbe girerse, insan da o imandaki son sırrı ererse, en azgın ölümler ona zincir vuramazlar, volkan gibi coşkun akıyor durduramazlar. Rabbimden, Rabbimde inler azmine kuvvet verin iman, Peygamber rüyada görür belki her akşam. Hepsi o iman dolu kalbindeki miras, kandil, kandil olamaz ufkuna dünyadaki mehtap. Kar kış demez, irkilmez, üzülmez, acı duymaz, nefsin bütün ömrünce ılık gölgeli bir yaz. Cennetteki, cennetteki alemleri dünyada görür de, mahvolsa eğilmez sıra dağlar gibi derde.
Mahvolsun.
En sarp uçurumlar gelip etrafını sarsa, ay batsa, güneş dönse, mevsimler de kararsa, ufuklar da kararsa, gökler yıkılıp sönse yolundan yine dönmez, ruhundaki imanla yanan meşale sönmez. Kalbinde yanardağ gibi iman ne mukaddes,
İman, canını haykırmada,
vicdanına haykırmada hep bir ses.
ey yolcu,
Ey yolcu, şafaklar sökecek durma ilerle,
zulmetlere, kan ağlatacak, meşalelere, yıldızlara bas,
zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle. Yıldızlara bas, çık, yüce alemlere yüksel, insanlığı kurtarmaya cennetten bir el.
insanlığı kurtarmaya, Muhammed.
Sual, ifrat ediyorsun, hayal hakikat görüyorsun, bizi de teçhid ile tahkir ediyorsun. Zaman ahir zamandır, gittikçe daha fenalaşacak. Cevap, neden dünya herkese terakki dünyası olsun da yalnız bizim için mi tedenni dünyası olsun? Öyle mi? İşte ben de sizinle konuşmayacağım. Şu tarafa dönüyorum, müstakbeldeki insanlarla konuşacağım. Ey üç yüz seneden sonraki yüksek arsının arkasında gizlenmiş ve sanki tane nurun sözünü dinleyen ve bir nazar hadi gaybı ile bizi temaşa eden Saidler, Hamzalar, Ömerler, Osmanlar, Yusuflar, Ahmetler vesaireler. Sizlere hitap ediyorum. Başlarınızı kaldırınız, sadak deyiniz.
Sadakte.
Ve böyle demek sizlere borç olsun. Varsın şu muasırların beni dinlemesinler. Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgrafla sizinle konuşuyorum. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır. Biz hizmetimizin ücreti olarak sizden şunu bekliyoruz ki, mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarımıza uğrayınız. O var hediyelerinden birkaç tanesini medresemin mezar taşı denilen ve kemiklerimizi misafir eden ve hor hor toprağın kapıcısı olan kalanın başına takınız. Kapıcıya tembih edeceğiz, bizi çağırınız. Mezarımızdan heniyellekum sadasını işiteceksiniz.
Şu zamanın memesinden bizimle süt emen ve gözleri arkada maziye bakan ve tasavvuratları kendileri gibi ayrılmış ve hakikatsız olan bu çocuklar varsınlar şu kitabın hakaikini hayal tevehhüm etsinler. Zira ben biliyorum ki şu kitabın mesali hakikat olarak sizlerde tahakkuk edecektir. Ey muhataplarım! Ben çok bağırıyorum. Zira asr-ı salise işliğin yani on üçüncü asrın minaresinin başında durmuşum. Sureten medeni ve dinde lakayt, fikren mazinin en derin derelerinde olanları camiye davet ediyorum. İşte iki hayatı hükmünde olan, İslamiyet'i bırakan, iki hayatta mezarın tahrik bedbahtlar. Gelen neslin kapısında durmayınız. Mezar sizi bekliyor, çekiliniz. Ta ki hakikat-ı İslamiye'yi, hakkıyla kainat üzerinde temevvüzat ettirecek olan nesli cedid gelsin.
Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı meyveler yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hak için yoluna sarf ediniz. Çünkü baki müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur. Hem madem her insan gayet şiddetli ve surette uzun bir ömür ister, uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır. Ve bu fani ömrü baki ömre tebdil eden çare var. Ve o çareyi bir fiile çevirecek.
Şöyle çare var, burada Kur'an oluyor.
O çare ise
O çareyi bir fiile çevirmek.
Çare ise kitaba bakmaktır.
evet, evet, o çareyi bir fiile çevirecek.
Yardım edin.
Allah için, Allah için işleyiniz.
Öyleyse.
Allah için çalışınız söyle.
Allah için.
Evet. Allah için.
Allah için isteyiniz.
Ha. Allah için çalışınız.
Allah için çalışınız. Allah için görüşünüz.
Allah için görüşünüz. Lillah,
Lillah ve lillah, lillah, lillah,
liveçhillah, lieclillah, rızası dairesinde
rızası dairesinde hareket ediniz.
hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları
O vakit sizin ömrünüzün dakikaları
Senelerin seneler.
seneler hükmüne geçecek.
seneler hükmüne geçecektir.
İnşallah. Subhaneke.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana.